11.04.2022 Mu Global Oyuncak Kargo açılımına devam ediyoruz arkadaşlar. Sema Hanım, Eskişehir. İnşallah bu kargo düzgün çıkar arkadaşlar.
Aynen.
Şimdiye kadar açtığımız kargoların %90'ı maalesef örgü hatası ve göz hatası yüzünden iade etmek zorundayız.
3 tanesine sadece. Emeğe zamana yazık.
Ama tebrik ederim, kargolamalarınız çok güzel.
Evet. Ya bir de yaparken şu oran orantıya bir bakın. Yani bir başkasına sorun. Eğer siz kendiniz gözleriniz yorulmuş olabilir örmekten. Bir başkasına sorun olmuş mu diye. Sonuçta bunlardan para kazanacaksınız. Ve bir dahaki aynı hatada geldiği zaman karşılık tek taraflı fes oluyor. Sözleşmeler. İmzasına bak.
Evet. Uzun kulak değil mi onlar? Ay hadi bunlar şey çıksın yemin ediyorum var ya.
Koy abla açayım ben senin diğerlerini aç.
Çok dolmuş delik delik.
Aynen dolumu fazla. Boyunda yine elyaf. Az dolum var. Döksene abla.
Bir kere orantı farkı, kafa, burun, gözler.
Gözlerde özellikle şey var.
Gözlerde sıkıntı var. Burun aynı şekilde. Örgü farklılığı var.
Bir de tokaların dikim yerleri de yanlış sanırım.
Boyut.
Evet.
Tokaların şurada olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Siz direkt kuyruk üstüne dikmişsiniz.
Şunu gösterebilirim.
Bakın. Böyle olması gerekirken sizin örgü stiliniz, takma şekliniz direkt kulak üstü. Kulağın tam bitim kısmı. Yani şuraya takmanız gerekiyor.
Kafa boyutları farklı.
Şunlar hepsi farklı.
Bak, farklı. Burunlar çok farklı. Dolumu çok.
Buna çıngırak girecek. Hadi o şey değil ama sizin de
Çıngırak geldi.
Mesela bakın.
tığınızı küçültmeniz gerekiyor.
Kafaların boyutlarına bakın.
Sema Hanım.
Kafa boyutlarımız.
Şimdi buna çıngırak topu girip dolum yapıldığı zaman bunlar hep açılacak örgünüz. Tığınızı küçültmeniz gerekiyor. Gizli eksiltme mi yapmış normal?
Gizli yapmış.
Ama bakın içini doldurduğumuz zaman
Bir de gözler yakılmamış.
Hepsi mi?
Evet. Yani iki tanesine baktım, iki tanesi yakılmamış.
Evet. Bütün vida kısımları içeride yakılmamış. Göz kısımları.
arkadaşlar her yerde söyleniyor. YouTube'da kim oyuncak yaparsa hangi videoyu izlerseniz izleyin. Bu arkasını çakmakla yakıp bastırma işlemini
Baktım mı? Mesela bu
Yok, fark var.
bütün amigurumi yapıp örgüyü gösteren herkes söylüyor.
Örgü farkı var. Belli.
ya bir de örgü farkı var gibi insanın.
Şimdi
Zaten şu bir yere bir sabitlenmiş gibi, nerede bilmiyorum o. Ama
burun işlemesini de sabitlemiş oraya.
şu şekilde örgü farkı da gözüküyor.
Zaten kafa boyutları var. Göz bariz belli oluyor.
Şu dar, bu geniş galiba.
Gözlerde. Evet.
Şunu gösterelim.
Biri dar, biri geniş.
Dar genişten kastı şu arkadaşlar bakın.
Göz aralık kısımları.
Evet.
Aynısı küçüklerde de mevcut. Bakın anlayacaksınız. Bu daha yakın, bu biraz daha uzak kalmış.
Onun şeyi nasıl, kulak dikimi falan düzgün gibi gözüküyor. Yine şeyi yanlış yere dikmiş.
Yanlış yere dikilmiş ama şey değil.
Yani hepsi değil. Yani dikimler de pek şey değil
Tek katını dikmişsiniz.
Tek kat değil.
ya. Yani
Maalesef.
Tığınızı acil küçültmeniz gerekiyor Sema Hanım.
dikimler baktım hani bir belki içinden çıkar diye ama bir şu bir de şunu gösterebilirim. Şöyle çekerek göstereyim. Şunu göstereyim. Yani ilmekler bile tam alınmamış.
Bunlar da aynı şekilde zaten büyük bir ihtimalle tığının küçülmesi lazım. Çünkü örgülerde delik kısımları Bakın.
Dolumlar da iyi değil bunlardan.
Evet.
Elyaflar buradan her an çıkabilecek şeydi.
Yani dikimler de hiç iyi değil.
Onun için
Hani bir iki tanesi olsa burada düzeltme yapacağız ama bir tane değil.
maalesef hepsinde var.
Bir tane değil yani.
Şimdi arkadaşlar düzeltmeyi burada dikim hatalı olur.
Bakın.
Örgü çok güzel olur. Bir iki boyun dikimi hatalı olur. Biz onu burada düzeltebiliriz. Ama örgüden kaynaklı hatayı biz burada kesinlikle düzeltemeyiz. Çünkü örgü sizin eliniz. Yani şu eksiltme yerine geçtiği zamanki delik delik olan kısım, şu kısmı bizim sizin elinizi tutturmamız çok zor.
Hepsinde var.
Bakın delik delik. Buna çıngırak topu girecek. Çıngırak topu girdiği zaman bu daha da büyüyecek.
Yani şu kulak duruşuna bir bakın. Hani düzeltmek istesem düzelmiyor bile.
Bak şuna şuna bak. Arasındaki şeye bak.
Şuna bak.
Uzay gibi duruyor. Çok farklı.
Mesela dikimler yerleri farklı.
O yüzden arkadaşlar bu ürünler de iade. Çok üzgünüm.
Çok aynı moral bozucu yani. Biz diyoruz ki böyle güzel şeyler çıkacak. Heves ediyoruz. Ama
Kaç adet?
Küçükler 15.
yani bu videoyu izlerken de hani karşı çıkacağınız mutlaka şeyler olacaktır ama elinize ulaştığı zaman bir de tekrardan videoyu açın, size zahmet, izlemiyorsunuz birçoğunuz belki. İzleyerek bir de siz kendi ürününüz kendiniz bir tartıp ölçün bakın bence. Hani daha iyi olacak.
15.
Şurada.
15 adet. Bir tane de penguen var.
Yani biz bunları sağ tarafa iadeye göndermeye değil de böyle sol tarafa alıp güzel güzel hani hoşumuza giderek izlemek var bir de.
Nilay Hanım'ın kargosunu açıyorum. Edirne. Lan bir tanesi düzgün çıksın ya. Ne diyelim, inşallah bu kötüdür diyelim, iyi çıksın.
Bir de arka tarafta irtibatlı olduğunuz kişiler de var örgü örerken. Mesela bir tereddütte bulunduğunuz zaman o işlemi bitirmeden, kapatmadan soru sorabileceğiniz kadar soru da sorabilirsiniz hani.
Evet.
Yani fotoğraf isteniyor sadece. Yani siz tereddüt etmeden geri dönüş yapın ki ürünler geri gelmesin.
Oo.
Yok zaten direkt şunları bir oturtalım direkt.
Örgüden belli oluyor zaten arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Yani şöyle bir fotoğrafını ürünün hani bakacak kimse olmasa bile şöyle arkadan gösterebilir miyim?
Tekrar göstereyim. Biraz size doğru çekin. Heh.
Zaten suratlara bakın. Bir fotoğraf çekip bile baksanız ürününüzün farkını zaten göreceksiniz.
Biri küçük.
Yani bir kol yukarıda bir kol aşağıda.
Göbek yamuk, kollar.
Siz kendinize bir dükkana girdiğiniz zaman bu oyuncağı alır mısınız?
Hemen bir tane onunla ilgili bir ürün getiriyorum.
Yani dikim olarak da tığ
Küçültmesi lazım tığsını.
küçültme değil, dikim olarak da
Hatalı.
yamuk hepsi. Kafaların hepsi yamuk. Sabitlenmeden çünkü dikilmiş.
Olması gereken.
Bunlar da
Aynen. Hangisini göstereceğimi şaşırdım ama. <laughs>
Bakın aradaki farkı.
Yani şunu da gösterebilirim.
Arka tarafını göstereyim. Mehtap Hanım, bu da bunun.
örgü farkımız.
Şöyle.
Bir de şöyle gösterebilirim. Bütün elyaflar görülüyor.
Evet.
Tığınızı acilen küçültmeniz gerekiyor.
Bu da bizimki. Bakın aradaki farka bakın.
Şurası da şöyle. Bir de dolum olarak da zaten sıkıntı var.
Çok delik delik ve kesinlikle yani bunu bir makineye atıp yıkandıktan sonra hiçbir şekilde bu ürünün alan vatandaş, çocuğuna hediye alan vatandaş hayrını görmez.
Yani boyunlar
İade maalesef.
Kaç adet?
Hemen sayıyorum.
şuna koyalım belki.
Sevimli oturan.
1, 2, 3, 4, 5 tane zürafa değil mi bunlar?
Hı.
5 tane zürafa. Gergedan.
Dino.
Yine gergedan.
<sighs>
2,
5, 6 tane, 5 tane pardon.
5 tane.
5 tane de Dino.
İade. Sema Hanım'ınki de iadeydi değil mi? Buraya not alıyorum.
Evet.
Tamam.
Evet. Haydi bismillah. Şimdiki kargomuz Seçil Hanım'ın Çanakkale'den. Angel.
Gözler niye o kadar büyük?
Büyük göz kullanmış.
Evet. Göz milimi söylenmedi mi? Uyku battaniyesinin
Şimdi örnek olarak göstereceğim hemen.
Seçil Hanım dikimini yapamadığı için bir iki kere yaptı. Olmadı. İçine sinmediği için Bahar Hanım'a durumu iletti. Ekstra bir de başı sağ olsun bir cenaze olayı oldu.
Gözler çok büyük.
Biz kendisine tamam hani o şekilde gönderin dedik.
Ve gözler
Tam oturmamış mı?
oturmamış sanki.
Eksiltmeler de gizli eksiltmeler çok fazla belli.
Seçil Hanım, eksiltmeleri gizli eksiltme olarak yapmaya özen gösterelim. Örgüsünde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece orantı bu tarafta az, burun işlemesi ve gözleri tam oturtturamamışsınız. Evet. Gözler oturmamış.
Makas geliyor.
Şimdi buradan alt kısımdan açacağız. Seçil Hanım'ın kargosu kalıyor. Göndermiyoruz. Örümünde bir şey yok. Sadece gözünü takamamış. Elif Hanım'ın gibi olur. Hani insanlık halidir. Kafa hani şey olur, hasta olur, cenaze olur, odaklanamaz. Hani bunu biz biliyorduk. Lakin sadece gözünü tam takamadığını bilmiyoruz.
Açayım mı? Bu da aynı.
Resimde onu çok
Küçüğü.
Başka da var ama içinde.
çıngırak.
Çıngırak var, evet.
Bir orada.
Kaç tane battaniye kafası var? Onu not alayım.
Burada da var Yeliz Hanım.
Bir de boyut farkı da var ama.
Boyut farkı da var bazılarında, evet.
Boyut farkı da var.
Bir tığını değiştirdi, bir küçülttü, bir büyüttü.
Bir de bu var burada. Al.
Çok eli sıkıydı. Dedik biraz gevşetin elinizi.
Ama bir şey söyleyeyim.
Ondan kaynaklı oldu tutturana kadar. Hangisi? Biz onun notunu alalım. Şu daha iyi sanırsam. Değil mi? Şu küçük olan daha iyi. Örgüsü. Evet.
Daha sıkı.
Evet. Şu daha iyi.
Bunların
Yani en son büyük tığ değil de ondan önceki kullandığınız tığla devam edebilirsiniz Seçil Hanım. Evet, çünkü dikemiyorum dedi, olmuyor dedi. Evet, yani yapamamış.
Yalnız burada yine bir boyut farkı var. Bunun örgüsü farklı. Bakabilirsin. Gerçi yanılmıyorsam sadece ondaki farklı. Ama bunlarda da yine boyut farkı var. Onu belirtelim kendisine.
Şu çıngırak çok kötü.
<clears throat> Evet.
Delik delik. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Zaten içlerinde bir tek sırıtan kendisi.
Evet.
Bir tane bu hatalı duruyor.
7. Bu çıngırak değil, uyku battaniyesi değil.
Buradan bu değil.
Ney bu?
Bu sadece büyük.
Evet, tığını sürekli değiştirdiği için öyle oldu.
Zaten evet, örgü hatasından dolayı bir tanesinde örgü hatası var.
Evet.
Diğerlerinde bir problem görülmüyor şu anda.
Tamam, onu da dediğim gibi tekrar başı sağ olsun diyoruz.
Bir dediğim gibi göz takımı hatalı. Onları zaten.
Bir cenazesi vardı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Seçil Hanım'ın kargosu kalıyor. Çok da bariz hatası yok arkadaşlar. Kalıyor derken yanlış anlamayın. Onunkini kabul etti, bizimkini etmiyor diye kesinlikle şey yapmayın. Çünkü örümünde herhangi bir hata yok. Gözünü tam takamamış.
Evet, örüm güzel.
Tığını tutturana kadar hani ilk gönderdiği kargo çok sıkıydı. Ürünler çok sertti. O yüzden biz dedik tığınızı büyütün. O esnada hani yaptığını dedik tamam, hani diğerlerini de biz alırız. Sonuçta emek var ortada diye. O yüzden çıngırak kafalarının iki tanesi büyüklü küçüklü oldu.
Sorunlardı.
Şeyi oturtturduktan sonra 2, 4, 6, 7 tane çıngırak kafası aynı bir standart mesela. Bu emzik kafalarında da aynı şekilde oldu. Uyku battaniyesinde de.
Eksiltmeleri düzeltmek gerekiyor.
Gizli eksiltme yapın arkadaşlar. Gizli eksiltme. Öbür eksiltmeyi yaptığınızda delik delik oluyor. Lütfen herkesi buradan tek tek uyarıyorum. Gizli eksiltme nedir diye YouTube'ya yazın. Amigurumi'de gizli eksiltme, onu yapın. Ürünler çok kötü oluyor. Kaç adet?
2, 4, 6, 8, 10.
Bu 10.
10 adet uyku battaniyesi.
10. Hepsi 10.
Battaniyelere de bakalım mı?
10 adet çıngırak.
10 adet de diğerleri.
10 adet emzik. Parçaları tam mı?
Bakacağım şimdi hemen.
Sonrasında bir de o hani sıkıntı olmasın.
Hemen bakacağım. Yok, bakacağım.
Yok ben gönderdim. Yok hepsini tam yaptım. Daha önce başımıza geldi.
10.
10 adet. Tamam.
5, 10, 15, 20. Oldu.
O uyku battaniyesini mi? Yine aynı poşete koyalım da karışmasın.
Bunda. Evet evet. 10. 10 oldu.
Dikme ipi yok.
Şu. Ha yok. Evet, üçlü, evet.
Evet.
Arkadaşlar uzun kulak tavşanların kulak yerini kapatmadığınız için o yüzden hem dikiminde zorlanıyorsunuz. Bakın şu an bu şekilde geldi. Bunun kapanması lazım. Yani karşılıklı 4 sık iğne ise 4 sık iğne ile kapatmanız gerekiyor ki dikerken rahat dikesiniz.
Yani şöyle yaparlarsa mesela bir tutmada bu bütün dikiş açılacak.
O yüzden evet.
Yani oraya düğüm atıldığı zaman açılmaz diye bir şey yok.
Dikmek için ip bırakın lütfen.
Sayı doğru. Doğru.
Bunlarda da ip yok.
Evet.
Bakın bu tamamen bir sıkıntıdır. İp olmaması sıkıntıdır.
9 çift var. Eksik.
Şey, bir tanesi
9 çift. Üstünde. Heh,
Takılıydı.
üstündeydi.
tamam doğru.
Doğru.
Beyaz iplerini.
Son parçamız.
Yine de teşekkür ediyoruz. Dikmek için ekstra beyaz ip koymuş Seçil Hanım.
Şurada. Tamam. Hepsi parçaları.
O sarı fırfırı emzik şeyini alabilir miyim Mehtap Hanım? Az önce ilk kargoyu açtığımızda emzik fırfırı vardı ya, çok büyüktü. Bakın olması gereken büyüklük bu. Kargo aşağıda kalmasaydı gösterecektim hani. Emzik zincirinin alttaki fırfırı bu büyüklükte olması gerekiyor.
Selda Hanım'ın kargosunu açıyoruz. İzmir, Bornova.
Ay ne olur artık düzgün çıksın.
İnşallah. Tek ümidimiz o.
Hem vakit hem kargo ücretleri. Mehtap Hanım, o kargo ücretiyle alakalı bahsedin isterseniz açarken.
Hem emek.
Kargo ücretini bir sonraki sefer kendileri ödeyecekler.
Şimdi kargo ücretlerini şimdi biz ödedik. Bundan sonra kargo ücretlerimiz size aittir. Oldu ki ürününüzü çok beğendik ve ürününüzü kabul ettik. Ödediğiniz kargo parasını kabul ettiğimiz ürünler için geçerlidir. Firmamız geri iade edecektir. Kabul edilmeyen ürünlerin ikinci kez kargo parası ödenmeyecektir. Karşı tarafa aittir. Bu da bilgi olarak lütfen aklınızda kalsın. Ürünlerinizi ona göre gönderin.
Neden bunu böyle söylüyorsunuz Mehtap Hanım?
Söyleyeyim çünkü bu şekilde bize gelen ürünlerin çoğu gördüğünüz gibi arızalı, gözlerde olsun, örgüde olsun hatalar var. Biz de burada parayı çöpten toplamıyoruz. Kazanmadığım ve hatalı olan bir ürünün parasını cebimden veriyoruz. Onun için ne ben zarar edeyim ne kendileri zarar etsin. Bu şekilde olacak. Dediğim gibi eğer ürününü kabul edersek zaten ödediği kargo ücretinin iadesi yapılacaktır.
Hak edişiyle beraber alacak.
Aynen öyle.
Zaten hani düzgün örüp de gönderirse zaten kargo ücretini alacağı için acımayacaktır içi o kargoyu verirken.
Aynen öyle. Bir tane penguenimiz çıktı. Dikiş gene sorun. Dikiş hataları çok oluyor genelde bunlarda ama.
Arkadaşlar YouTube'ya dikimle ilgili videolar koyduk. Lütfen onları izleyin. Bizim YouTube ile ilgili kanalımıza abone olun. Aman şöyle aman böyle bir şeyimiz yok. Sizlere daha iyi. Hani istediğimiz ölçüde dikim nedir?
Bak.
Nasıl olması gerekiyor? Dolum nasıl olması gerekiyor? O sebepten burada vakit ayırıp şey yapıyoruz.
Yani şurası delik sanki.
Dikim videosunu izlemeniz gerekiyor.
Şurası sıkıntı. Evet, orası sıkıntı.
Penguen'de olduğu gibi atlayarak dikmişsiniz. Sağlam bir dikiş değildir.
Sadece şurada sıkıntı görüyorum ama burunlarının
Sadece dolumu eksik. Hani çok bariz şeyi yok Selda Hanım'ın.
Bunlarda da sıkıntı var.
çok fazla bariz görünmüyor ama.
Burun dikimleri beyaz olduğu için
Evet, sırt geliyor. Bir de Yeliz Hanım, şuradaki dikiş gene aynı sorun.
güzel görünüyor.
Delik kalabiliyor.
Evet.
Çünkü elini gevşek tutmuş o yüzden.
Şura çok sıkı mesela ama şu kısmı gevşek tuttuğu için delik olarak görülüyor.
Evet.
Bir de dikimde de yine.
Yok, dikim hatası zaten onu söyledim.
Tamam.
Şu kısım.
Evet.
Görüyor musunuz?
O da eli gevşek olduğu için olmuş.
Bunlar bir de çıngırak gelecek.
Evet.
Evet.
Delikler yeterli mi?
Sökeceğiz.
Delikler çok küçük kalmış çıngırak için.
Ve o kadar. Çünkü tekrar, çünkü ip bırakmıyorlar. Hani biz hani
Anladım. Sökeceğin için